Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Gavurlar ülkesinde mid lane'de ufak bir kız. Elinde ateş, yüreğinde yeşil ateş. Onun adı Annie. Bugün sizlere Annie oynayacağız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün Çomar Ali ile beraber doğumuzda ben midde Ali'nin çarını aldım. Bakalım dedim ki bu Annie nasıl oynar?
Niye çaldın lan çarımı? He?
Lan mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu çocuğu döverim. <laughs>
Dövemezsin. Ben Demacia'nın şövalyesiyim.
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsak berhudar olurum. Ve yarın canlı yayınımız olduğunu da unutturmayayım sizlere. Şöyle ufak bir dipnotumu ana. İlk otata atmıştım. Biraz otatam yolda bozulmuş olabilir. Sen otatak mı yemek istiyorsun lan? Sen Johnny. 41-41 vuruyorum. 41 kere maşallah. <laughs>
41 nerenin plakası?
Mardin diyorum. Şu anlık.
Ben de bilmiyorum.
Atışımı sergiledim. <laughs> Şöyle ben
41 plakalılar yazabilir mi yoruma? Okuyacağım. <laughs>
şunu da alayım. Kesinlikle amacımız yorum falan kasmak değil arkadaşlar. Sakın yanlış anlaşılmasın.
Yok yok. Nereli olduğunuzu hemşeri miyiz değil mi?
Bu arada yorum atmanız için abone olmanız <laughs> gerekiyor falan. Nereye hemşerim? O değil. 3 adet farm kaçırıldı. Burası SS. Eskişehir.
Bana gelmez değil mi ya?
Ne yapıyordu orada acaba? Benim stun'ım olduğunu görünce herhalde ürktü bir ceylan. İni, mini, mini falan fistan.
Mine.
Hop W'den bir damage yedim. Yakala.
Oo.
Tak. Ota tak.
Bot mükemmel başladı oyuna.
Tak.
Good job falan yazıyor.
Şimdi ben koşar adım.
Ignite hazır diyor.
Ama çalmasan iyi çocuktun yani. Ne good job'ı çaldın.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Hırsız. Ama baba bir anda attı burst'ü ve anlayamadı çocuk. Nevri döndü. Şey.
Yani Johnny.
Hey.
Mükemmel gank attı Nocturne.
Minyonlar ağzına sıçıyor. Bu oyunu öğrenin bir ara arkadaşlar. Ne bileyim. Öğrenin ya bu işi. Bu sporu yapıyorum ben çünkü. O yüzden öğrenmeden karşıma gelmeniz biraz sıkıntılı olabilir. Oradaki XP.
Sen Ali Bot mu izledin? He?
<laughs> Moralim bozuldu diye. Almasa mıydım acaba ki? Peki buradan kendine nasıl ekmek yedin? Ben anlamadım ya.
Hem oradan ekmek yedim hem de toptan ekmek yedim.
Maşallah maşallah. Good job buddies.
Teşekkür ederim. Thank you buddies. <laughs>
Yalnız herif 2-0-2 başladı ha oyuna. Daha iyi bir starter yoktur herhalde.
Thanks.
Thanks, thank you.
Şako.
Aa. Alalım. Şuradan bir şöyle bir farm alayım. Efendim teşekkür ediyorum. Çok berhudar oldum. Bu farmı aldığım için kendimi çok mutlu ve mesut hissediyorum.
Farmi rica ederim. Abi o kostüm çok güzelmiş ya. Bana da atsana.
West'te mi? Kaç dolar? Senin haberin var?
Fark etmez.
<laughs> Ulan dolar. Lan dünkü şeyde istifa demeyelim de.
Düşüyor abi. Yani bir arkadaşa bakıp çıktık diye.
<laughs> Ulan değer kazandı ya.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir şeye tanık olmadım yeğenim ya. Bunca yıllık yoğurtçuyum, böyle bir şeye tanık olmadım. Şöyle şuralara bir vur da tam.
Johnny ben bu adama nefes aldırmıyorum adeta.
Nefesini kestiğini anlıyorum burada.
Kesiyorum. Megon
Nefes kesici Ali. Şimdi 5 RP.
azmış.
Ne öyle öyle. Değerini o.
Ucuza gitmişiz abi. He değerim o. Tamam. Bu bir yerden tanıdık geliyor.
Ali dün yayında Ali ile bir kod oynamışız. Ali bir daha oynamaz umarım <laughs> diye.
Oynayacağım. O oyuna seni soğutmaya geleceğim Johnny. <laughs>
Zaten başarıyorsunuz ya Oktay'la ikiniz. Hayattan soğudum ya maşallah kardeşim ya.
Deme öyle deme. Deme.
Bak şey parasını alamadım, bak canım sıkıldı. Totem parasını alamadım. Süresi bitti kırarkene.
Nocturne'u gördün mü Johnny?
Kardeşim karanlıkta göremiyorum. <laughs> Oğlum yapıyorum şey.
Tövbe tövbe. Sende sende.
Lan bu sporu yapıyorum. Gelsin. Hay hay.
Yok mu bir anda burst'ünü Nocturne'u atıp kesmen?
Ulan. Johnny gel buraya Johnny. Johnny bir slow name.
Johnny ben bu adama dive atıyorum. Ve kesiyorum.
Ayıya bak.
Ya oğlum.
O kedi geldi lan.
Şu sporu yaptığımı söylemiş miydim daha önce Ali?
Söyledin.
Ha, bir daha söyleyeyim o zaman. Bu sporu yapıyorum.
Güzel olur. Aa, adam dizginsiz büyük kitabı girmiş. Ben de diyorum bu adam TP'si yok. Ne ara geldi?
Dizginlenemiyor herif ya. Dizginsiz bir herifsin sen.
Hala mana falan alıyor ama bilmiyor ki karşısında Dehşet Şövalyesi Garen.
Adam en çok da ona üzülüyor sen.
<laughs>
Sen git 570k Nasus yap. <laughs> Karşıya git.
80 kas tek kas. Karşısına Dehşet Şövalyesi.
Annie bot gelsin.
<laughs> Ali Botkes.
Ali harbiden bot gibi çocuksun ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu bir hakaret <laughs> falan diyor.
Ben de bunun için teşekkür ediyorum. <laughs>
Koşar Ali. Bilerek almadım arkadaşlar. Şimdi kitap alsam benim okuma yazmam yok <laughs> falan diyor.
Okuma. Niye bu kadar <laughs> güldüm ben?
Uzar mısın? Uzadın. Helal.
Uza uza diye uzuyordu.
Sen bu espriye devam edecek misin peki?
Edeceğim.
İnatla peki kesmeye Ay öldü bir de. Sığır Süleyman.
Lane'i çok güzel yerde bırakmadım mı Johnny, bir bakar mısın?
Johnny Leş. Aslında sana gank... Aa, gerçi çocuk gidiyor ya. Arkadaşlar bu takım ne ya? LCS takımı kurduk da bizim mi haberimiz yok acabasının?
Mükemmel mükemmel, nazar değdirme lütfen.
Hemen değilsin. Seri lütfen. Alışkın değilim böyle şeylere.
Bu ne ya Johnny,
Ne bileyim biraz boş ölün yani.
adama yetişilmiyor ya.
Tabii Garen'in şey slow'unu atsaydın ya, stun'ını falan.
Abi minyon bloktan geçemedim ki.
Garen'in slow veya stun'ı olmadığını şey yapmadın ama değil mi? Evet anladım Ali.
Abi adamın dizginsiz büyük kitabı var, değiştirip duruyor.
Ali bot. Lan bununla ne alakası var?
Ya değiştiriyor sürekli.
Ben ne diyorum sen ne anlatıyorsun?
Senin dediğini anlamadım, çaktım.
Boş ver Ali ya, sen yorma kafanı.
<laughs>
Bu ne lan?
Darkness diyor abi. Kime gitti o?
Ben bunu kestim bu arada.
Helal.
Bir daha bana öyle gank mank atarsan dayağı yersin. Annie şunu kes ya. Yeter ya. Seni de keseceğim lan. Tamam hadi.
Johnny.
Ayı geri gel lan. Aferin. Ben ya Johnny Lash.
Johnny.
Baba bilerek bekletti skill'lerini.
Bonti.
Adam shield mid basıyor Nocturne'e. Ulan biz Nocturne'ün kitabını yazdık. Okumadıysanız tüm <laughs> YouTube marketlerinde mevcut falan.
Ya.
Megalodon boşluğunu da attığıma göre.
Olmazsa olmaz ya. Bu jungle ölüyor bizim. Ejderha ölmedi.
Ya ben şimdi TF'yi keserim de para vermiyor. Yani o yüzden çok da umurumda değilsin açıkçası Twisted.
Ben bu nasıl bu kadar keseceğimi düşünmüyordum Johnny.
Oğlum adam geri düştü oyunun başında.
3 level fark çakmışım abi.
Oha, o fazlaymış.
<laughs> Bayağı bir
<sighs> 2 levelde midde var. Yeter, bereket versin ya. Adamda bir de TP var yani benim karşımdakinde düşün.
kaliteli oyun.
TP'li adama 2 level fark atmak demek.
Yani bende de TP oluyor.
Bu oyunu, bu sporu yaptığını gösterir. <laughs> Benim Luden'im bitti. Peki Luden'in feryadı mı yoksa... <laughs>
<laughs> Ali'nin feryadı. Yok lan dur. Dur dur pardon olmadı.
Senin feryatlarını da çok duyduk Çomar.
Ey.
Çomar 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 çomar.
Herkesin içinde bahsetme bunları. <laughs>
Arkadaşlar geçen Ali Valorant oynuyor. Baktım lig çıkamıyor. Dedim gariban gel. Ve geldim 3 el kazandık. Ali gold olmaya çalışıyor. Ben gold 2 oldum o arada.
Ben de gold oldum bu arada, haberin olsun.
Son maçta.
Olsun <laughs> oldum.
Ben bu arada bir maçta kazanıyorum, gold 3 oluyor. Onu ne yapacağız?
Kazanalım hadi, plata rushlamamız yok mu ikimiz?
Yani oğlum Valorant yani basit oyun falan <laughs> diyorum.
Gel gel Ejder Vandal al da sen.
Ya oğlum skin olmadan gerçekten oyun yani skinin olunca oynayasın geliyor ama şimdi skinin olmayınca kendini bir eksik hissediyorsun, biliyor musun?
Yani abi muhakkak.
Sen iyi anlarsın skinden.
O ne?
Abi adamlar çok esma çok yapıyor. E ben de gidem madem. Ben de çökem.
Dur ben de gideyim bari.
Dibırt dibırt.
Cover.
Ay.
Slow yedim. Sağ yanımda. Ay.
Ah, diğeri flash at.
Oo. <laughs> Ay o.
Ayı gel. Ayımı öldüremezsin lan.
Ben gidiyorum. Toptan plate alacak bu. Köpek.
Saldır koçum. Saldır ayı. Lan ayımı niye kestin ya buraya? Oha!
Ne yaptın la?
Oha! Oğlum o hasar ne lan?
Manyak damage mi o? Manyak damage derler bizim orada buna.
Oğlum gerçekten çok fazla vurdun ha. Yazık günah, adam da oyun oynasaydı. Ama ayıp ya. Ayıp kardeşim ya.
Niye kendin espri yapıp kendin gülüp sonra sustun?
Ben mi?
Peki sen Ali Bot musun sen?
<laughs>
Şimdi ya param öyle kötü bir yerde ki aslında sert sert damage istiyorum ya.
Dayı seni sersen.
Bir şey değil mi? Ben 20 goldu da beklerim ya.
Heh.
Zaten yarım saattir midde bekliyorum ya. Onu da bekleyiverelim canım, ne olacak. Ben Rabadon alacağım arkadaşlar. Biraz çirkin bir oyun stili. Stun'ımı da harcarım hiç.
Yani sen kartopu olmuşsun yani. Öyle diyorsun.
Sana da yuvarlayayım mı?
Yok.
He. İyi bir sorayım dedim gene, kartopu lazımsa yuvarlayıvereyim.
Ne?
Şimdi para veren kim var? Senna var, Nocturne var. Başka kimse para vermiyor. O zaman flash'ım gelirse atacağım isimler belli oldu. Hadi ölün azıcık ya.
Ey.
Niye ölmüyorsunuz ya?
Niye ölelim abi?
Adamlara bir umut ver lan. Şunu bir pıtı. Çıtak. Ne oluyor orada ki? Çaldım.
<laughs> Vuramadım ya.
Ona o atakla çaldım bir de. Hadi.
Vuramadım yarım saat. Oo.
Hadi ama hadi.
<laughs> Adamın kafası Frankenstein düştü şöyle.
Şunu da çalayım da.
O çalamaz onu bu arada.
Kolay. Bu ne yapıyor?
Johnny acil kaç.
Oha!
What the fuck are you doing man?
Aa! Aa!
Oh my Cenab-ı Hak burst'ü.
Kandesara. Ulan bu ne lan, adamların evine ateş saldım yeğenim ya.
Rooted diyor bana Johnny.
Bunu da çaldım. Yok mu lan arttıran?
Johnny ben gaza geldim galiba bir tık.
Buradan lan yaklaşın yaklaşın yeğenim, zigil tutmayı.
Ama
Ha bak. Oha.
arkadaşlar ben çok ağırda kaldım. Neyse flash'ım var defol. <laughs>
Oğlum var da yok mu ya? Şuraya bir burada atın da. Lan ağzına sıçtı. Bu ne ya?
Charge. Oo ne yaptın?
Legendary. Aynısıydı bu arada.
Oo oyunu sürdü. Ben Legendary attım zannettim Johnny. <laughs>
Oğlum çok vuruyorum ama ya. Bu nasıl bir hasar ya? Fi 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 fi.
KDA'nın güzelliğine bakar mısın?
Adeta bir içime annie girmiş gibi ama ayısı.
Oo kaliteli.
Ben ayı gibiyim ya ondan.
Kesinlikle.
<clears throat> Bu aralar biraz kilo aldım, ayı gibi oldum doğru.
70 kilo ya maşallah, 70 kilo canavar. Erzurum'un has. <laughs>
Şunu da alayım da. Çalmadığım bir şey yok ya. Bir ejderi çalmadım, onda hadi garibandır. Trash alsın.
Bir gençliğimi çalmadın kaptan. O da az kaldı.
Ali bir şey değil mi? Ben serseri bir oyuncu olduğum için bak ne aldım. Ben sinirleniyorum.
Oo büyü. Büyü büken.
Ne öyle öyle. Deveyi <laughs> büken.
Yazık zavallı nasıl.
Bu arada bu item gerçekten çok iyi olur Annie'ye. Niye biliyor musun? Hareket hızımı görüyor musun?
Biliyorum hareket hızı arttırıyor. Bambaşka bir hale getiriyor.
Hayır, şu an hareket hızımı görüyor musun? 417 ile koşuyor çar. Bak bunu da basınca 500'e kadar çıkıyor.
Abi düşünsene. Bak şimdi seri maçındasın. Böyle Nasus alıyorsun ve karşısına Twisted Fate alıyorsun, tamam mı? Ama çok ümitli başlıyorsun oyuna ama karşısına bir bakıyorsun bir tane Sergen bot. Bir de karşısında
Çocuk yok oldu ya yani.
Volvox 1 var.
Tehlikeli bir adam bunlar. Tabii. Sana tehlikenin öz evladı diyebilir miyiz peki?
Oha adam demeç attı, iyileştim. <laughs> Bir şey değil mi ya eski Galio.
Bir şey diyeceğim ya, ben buraya bir Kubat ulti hasarıyla.
Kubat ulti. Bekliyoruz. Oo!
Lan şeye basamamış. Hayır ölmeyeyim.
Ölüyorsun. Ananı avradını. Johnny.
İteme de basmayı unuttum ya. İteme bassaydım direkt tek yiyecekti. Bir de ben sarı kart yedim değil mi? Kule 850 vurmuş ya. Kule bir şey diyeceğim. Kardeşim ayıp değil mi ya?
Kule.
Biz burada bir sanat sergilerken senin bize çıkıp bunu göstermen çok saygısızca ya. Sen ne yapıyorsun Ali? Kolay gelsin.
Ben ulti basacaktım adama Johnny. Ama ben öldüm galiba bir tane.
Yok be, geliyor çocuklar. Çocuklar yo gelmiyor.
Hadi Allah'a emanet.
Peki ben bunu satsam?
Ben...
Ya. Azıcık öldünüz mü yeğenim? Oha. Aa bariyer.
Dönence. Gar gar gar.
Oğlum bunun bariyeri mi varmış? Ha şeyi varmış, skill değişti.
Huu!
Ali yandın öldün bu arada.
Ne yanması ya? Ben kabir azabından ölmedim, buna mı öleceğim?
Aa ölmedi. What?
Boş. <laughs> Bu ne lan, bir şey geliyor.
What the fuck?
Oğlum yardım et lan.
Le. Dur şunu ben bağlayayım şuradan.
Bu ne?
Ne bakıyorsun lan?
At flash'ını, at flash'ını.
Salak attık ya zaten. Kaç kere atalım.
Ali ben onu dive'layacağım. Gel.
I'm coming.
Aa, gel la buraya. İttir ittir. İttir Ali. Ayı saldır. Ayıyı önden gönderiyorum. Bir machine gun misali.
Johnny?
O bende. O da bende.
Where are you?
Ayı öldür. Hayır. Bir şey diyeceğim bak. Bu kule. Vur lan ayı. Vur.
Johnny bu senin için. Sen yoksan ben bir hiçim Johnny.
Ben öldü zaten Ali.
Bu ne, adamlar şifası bitmiyor ki.
Ali.
Eh.
Ben niye sattın lan?
Abi yanındaydım ya.
Kuleyi niye tutmadın?
Aynı cephede savaştık ya.
Kuleyi niye tutmadın?
Ayı tutuyordu.
La salak mısın? Ben girince mecburen bana dönmeyecek mi kule? Nasıl mantık bu?
E ben de girdim. Ben de kapışıyordum orada adamla.
Ya Ali ya.
Sana döndü, ne yapayım?
Oyun bilgisinin zayıf olması.
Kulenin suçu.
Hayır abi. Zaten kule ayıya dönme gibi bir şansı yok yani. Range'ine girdiğinde hero'ya döner. Ayı tanklamaz yani.
Ya onu ben mi düşüneceğim Johnny?
Hayır düşünme değil. Oyun bilgisi bu zaten. Oy adam ne güzel uçtu lan cici kuş gibi. Ulan bu TF iyi para kasmış ha. 2 tane item çıkmış. Allah helal olsun kardeşim ya. Azimli sıçtın duvarı deldin ha.
Ben o duvar.
Ben o duvardaki deliyim.
<laughs>
Deliyim gözü kara deli. <laughs> Ulan.
Ah baskın.
Şugurmatik. Bir tek atıldı orada bir çaktırmadan. Bir daha öyle. Ana base'inize güvenmeyeceksiniz.
Kaliteli.
Kaliteli tekler. Sakatla bugün güzel bir tek attık. Ulan arkadaki sandalye de güzelmiş. Etraf toparlamıştım da biraz. Neyse. Güzel bir tekti. Başarılı bir oyundu.
Oo.
Bu ne? Neyse. Kaç vurmuş?
Bu ne oğlum abi?
19K vurmuşum. Ali'ye bak 13K.
Garen'im ben, Garen.
Yalnız karşıya garibanlara baksana bir şunların haline bak.
Ne bek?
TF en fazla vuran olmuş ha. Helal olsun lan. Helal olsun lan The Wisdom Blade.
İyi vur.
Aa bu arada TF niye item bitirdiğini anladım. Benden bir K bir K aldı ya. İki tane. <laughs> Oradan zengin olmuş o.
Nasılsın vurduğuna bakar mısın?
Johnny çocuk vuramayacak yani, yapacak bir şey yok. Bu video bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Ali Okule'yi tanklasaydı ikinciyi ölmezdim bu arada. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın kaptan. Oh. Hadi bakalım, hadi bak.